Halbuki mesela tarih çok sevdirerek filmlerle anlatılabilir. Coğrafya gezdirerek de anlatabilirsin çocuklara. Parkta, bahçede de anlatabilirsin. Değil mi? Böyle geniş şeylerle ferah. Fizik de mesela uygulamalı anlatırsın. Aklında kalacak şeyleri anlat. Çocuklar fizik formülünü ne yapsın ya? Unutacağı şeyi niye ezberletiyorsun çocuğa ya? Hammurabi kaç yılında doğdu? Ne yapsın kaç yılında doğdu? Kaç yılında doğduysa doğdu yani. Bana ne ya?
<laughs> Kimse de hatırlamıyor zaten.
Ne?
Kimse de hatırlamıyor zaten sonra.
Ya Hammurabi ne, bizim ne işimiz var ya? İster Necdet abi olsun, ister Hammurabi olsun. Kimse kim? Değil mi ya? Bize onların doğum tarihi, ölüm tarihini bizi ne ilgilendirir ya? Ne olur kafa beyin dayanmaz buna kardeş. Onun dedesinin de tarihini öğreneceksin, onun dedesini de öğreneceksin. Ya pratik bilgi önemlidir yani. Pratik genel kültür. Genel kültür dersi yapılsın. Çocuklar kültürlü, görgü dersi de yok. Adab, edep dersi yapılabilir mesela. Edep, adab nasıl olur? Görgü nasıl olur? Kalite nasıl olur? Mesela nasıl bir genç kız nasıl yürür? Bir genç bir hanıma karşı nasıl davranması gerekir? Nezaket nedir? Terbiye nedir? Değil mi? Mesela ilk yardım nasıl yapılabilir? Hastalıkların genel özellikleri anlatılabilir. Mesela adam biri bayılıyor, ne yapacağını bilmiyor. Tepe takla adamı ters çeviriyorlar. Şey yapıyor. Tansiyondan adam ölmüş, yaralanmış oluyor. Bayılmış oluyor. Adamın tepesinin üstüne dikiyorlar. Büyük bir tehlike, Allah esirgesin.
Çok özür dilerim. <laughs> Ne ala Hamur abi. Oldu.
<laughs> Hayır, halk da bilgisiz oluyor. Geçenlerde bir tanıdık. Adama masaj yapmışlar. Köye gitmiş. Her yerim ağrıyor kulunçlarıma. Adamın kaburgasını her yerini kırmış adam ya. Alenen kırmış yani. Masaj yaptırıyorum yani. Ya kardeşim böyle akıl almaz sakatlanma falan. Yani pratik bilgiler verilebilir gençlere. Genel kültür mesela sevgi dersi. Sevgiyi öğretmenler sürekli işleyebilirler. Nezaket falan. Mesela internette konuşuyorlar, adamlar zırvalıyor birçoğu. Abuk subuk yani çok nefret dolu ya. Bunlar değişebilir. Yani temizlik nasıl olur? Temizliğin detayları öğretilebilir. Bilmiyor birçoğu temizliği. Çocukların cildi çoğu bozuk, genç kızlara da bakıyorum. Sonra benim yanıma gelince birçoğunun cildi düzeliyor. Bilmiyorlar kendilerine bakmayı. Yemek yemeyi de bilmiyorlar. Önlerine ne gelirse, ne bulursa yiyor. Çok sağlıksız oluyorlar yani. Gencecik evde 19 yaşında bambaşka bir şey olmuş. Yani sonra mesela ben biraz ilgileniyorum falan. Aslan gibi oluyor. Bayağı güzel oluyor.
Ya ben bu felsefede okurken İstanbul Üniversitesi'nde oradan biliyorum. Akademide de öyle. Bir kantin.
Evet.
Orada işte gazoz var. Sandviç var. En alası peynirli sandviç, yok sucuklu.
Evet.
Ya sandviçe bak da hizaya gel ya sucuklu. Bir de çiğ sucuk ya. Evlere şenlik yani. Üstüne de gazoz. Ya yani bütün her yerde, öğrencinin olduğu yerde besleyici yiyecekler bulunması lazım. Mesela ayranın iyisi, değil mi? Ekmeğin yok sandviçte neyse onların iyisi böyle beslendiklerinde onlar da alerji yapmayacak, sağlıklarını bozmayacak, kolesterollerini yükseltmeyecek şekilde olması lazım. Yani anca dolduruyorlar okullara çocukları. Ha babam ne babam işte profesör geliyor. Oleik asitler, palmitik asitler, olefinler falan diyor böyle. Ya tamam da yani çocuğun kafası, beyni falan. <laughs> Ya ona ihtiyacı olan şeyleri öğretmek lazım. O ne ilgileniyor? Unutacağı %100 olan şeyi niye öğretiyorsun ya? Mesela tıpta da acayip yükleniyorlar nefes almadan. Bütün kitabı ezberletiyor adeta. Ya pratik öğreneceği şeyleri branşlarını başta ayırın.
Tabii.
Değil mi? Mesela adam cerrahi ise direkt başta var, pratik olarak öğretin. Direkt girsin adam. Mesela ameliyatlara sok, göstert. Orada pratik olarak anlat. Pratik önemli. Adam mesela ihtisas için doğuya gönderiyor. Oradan geliyor, buradan bilmem ne yine bir mecburi hizmeti daha var. Bir bitiyor, saç baş dökülmüş, bembeyaz olmuş bir doktor. Perişan. Bir de maaşları da az zaten. Bir de hasta yakınları saldırma modası çıkarttılar. Kapıyı pencereyi kırıp acilin camlarını aşağı indirip içeriye kahramanlık zannediyor. Ya o insan akşama kadar ayakta acayip zor bir şey. Kan revan içinde adamlar geliyor. Bağıranlar, çağıranlar, feryat edenler. Ne kadar zor bir şey ya. Biraz anlayışlı davranmak lazım.